Bugün gratis alışverişiyle karşınızdayım. Aldığım üç tane ürün var. Üçü de aynı marka. Uygun fiyatlı diye sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle bu ruju birinin önerisiyle aldım. doksan dokuz T L rujun fiyatı ama o kadar iyi bantlamışlar ki çok zor açtım. Rengi bu şekilde. Tam böyle zaten balm olarak geçiyor. Dudak rengi hafif parlaklık veren bir ruj. Tabii benim dudağım olmadığı için belki çok net belli olmuyor ama tam fiyat performans ürünü. Fiyatı doksan dokuz T L. Zaten videonun sonunda fişi de sizinle paylaşacağım. Şimdi bunu siliyorum ve hemen ikinci rujuma geçiyorum. İkinci ruj mat bir ruj. İki taraflı, bir tarafı mat, üstüne de parlatıcı kısmı var. Yine çok zor şartlar altında ruju açmaya çalışıyorum. Yarısını yırtıp atıyorum. Devamını videonun sonunda açtım. Bunun rengini çok daha beğendim. Daha dudak rengine yakın. Mat bitişli bir ruj. Bu da doksan dokuz T L. Gayet başarılı iki ruj da fiyat performans ürünü. Ruju açamadığım için burada böyle minik bir şok yaşadım. Birazcık damlattım. Fırçası böyle oje fırçası gibiydi. Biraz zor sürüm ama yine de başarılı bir ruj. Üçüncü ürün kalem far. Daha önce hiç kalem <laughs> far kullanmadığım için U F O gören masum köylü böyle birazcık zorlandım. Ten rengi gibi görünüyor ama böyle parlak bir rengi var. Bilmiyorum, videoda çok fazla belli olmuyor sanırım ama göz pınarlarına uygulanıp güzel kullanılır. Bunun fiyatı da seksen T L idi. Daha fazla ürün deneme için takipte kalın.